Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kurban Bayramı'ndan dolayı malum herkes kebap yapıyor, bir şeyler yapıyor, saç kavurması falan. Biz de değişiklik olsun diye kebaplık patlıcan, domates, biber aldık. Bunu da mangalda yapmak istedik. Önce pişen bu şekilde kıymayla beraber sapladığımız patlıcan kebaplarını, pişen kebapları kazanın içine bu şekilde çektik. Ondan sonra kazanın kapağını kapatacağız arkadaşlar. Hani terleteceğiz bunu Anteplilerin deyimiyle. Şöyle domatesleri bir kenara alalım. Onları da pişirelim. Aynı şekilde biberleri de. Hazırda bekleyen diğer patlıcanlarımızı da alacağız. Şimdi önce bir kömürü karıştıralım şöyle. Tam daha olmamış. Ondan sonra koyalım üstüne. Bol bol yerleyelim.
Ya baba ya.
Hem de değişiklik olsun diye yaptık bunu. Pişen domatesleri çekelim. Ondan sonra közün üstüne koyalım. Bir yandan ısınsın alttan alttan. Üstünü kapakla kapattık bu şekilde tepsiyle. Terlesin iyice, yumuşasın diye. Sonra bu şekilde çekiyoruz.
Ya baba.
Artan kömürleri bu şekilde çay ocağımıza koyduk. Közde bir de çay içeceğiz. Hem çay içerken sıcak kalıyor arkadaşlar. Ateş patlıcan olduğu zaman biraz daha geç olduğu için bayağı bir kuvvetli olması lazım. Gördüğünüz gibi buharlar çıkıyor üstünde. Ve hazır soframızı getirdik, koyduk. Patlıcanlarımızı, ayranlarımızı doldurduk. Şöyle dürümümüzü yapalım. Buz gibi ayranla beraber. Afiyet olsun bize. Tavsiye ederim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bu arada çayımız da kaynadı kısa sürede.
Çay getir de demleyek şunu.
Arkasında da güzel bir çay iyi gider diye düşündük. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.